Durgun küre. Aa!
Hey Tekna, saldırıyı koordine etmelisin. Güçleri birleştir.
Tabii ki. Sabit küre.
Sonic toplu patlama.
Aa! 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 Herkes arkama geçsin. Işın duvarı. Aa! Kalkan. Ve biz şantajcılara prim vermeyiz. Ben hallederim.
Hayır, Tekna yapma.
Biraz tekne gücü deneyelim bakalım.
Herkes hazır mı? Hep beraber şimdi. Vurun!
Oksijen kabarcığı yaratacağım. Büyük patlama! Ben bölgeyi temizlemeye çalışacağım.
<laughs>
Ah! Gücünü geometrik artırmak için tek merkezi bir kubbe yaratıyorum.
Vay canına.
Ürettiğin iyonik partiküller altatomik olarak katalize olacak.
Teşekkür ederim Tekna.
Enerjini harcama Bloom. Sen bir prenses. Aa! Aa! Aa!
Oh.
Aa! Kendi ayarında birini seçsene sümüklü akbaba. Aa! Aa!
Fazla dayanamayacağımız açıkça belli.
Yılan sıçanları mı? Hmm. Veri tabanıma bir bakayım. Yılan sıçanları, bataklıkta yaşayan bir tür yaratık. Arama programımla orayı hemen bulabiliriz. Acele bir senkronize harita alalım ve işte. Hmm, garip. Bileşimini analiz etsem iyi olacak.
Aa!
Pekala, anladım. Roket şu tarafta bir yaşam formu olduğunu tespit etti. Bu nokta Bloom'u temsil ediyor. Bölgenin topografyasını inceledim. Haritadaki düz alanı görüyor musunuz? Bana kalırsa sizin sarayınız orada.
Ah Tekna, sen harikasın.
Başka yaşam formları algılamıyorum.
Yok ol kabak!
Vay canına.
Ve şimdi son dokunuş. Parlak ışık.
Bize acilen bir karşı sihir lazım. Hadi daire oluşturalım. Benimle tekrar edin. Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Koruyucu bir kalkan oluşturmalıyız. Bir güç kalkanı gibi.
Pekala, öyleyse iş başına.
Ah!
Oksijen kabarcığını büyütmeme yardım edin.
Alfiya vatandaşları, zaman geldi. Güçlerimizi bir araya getirelim.
Bulutlu Kule öğrencileri, sihrimizin kudretini gösterelim onlara.